Hocam, Fenerbahçe'ye karşı 8 maç, 7 mağlubiyet, bir beraberliğiniz var.
Fenerbahçe'ye 3 tane maçım zaten transferi kapalı olan Kayserispor'la. Transferi kapalı olan Kayserispor'la. Bir tanesi buraya geldiğimde gol atmamış puansız takımın ikinci maçıydı. Anlatabiliyor muyum? Geçen senede içeride oynadığımız maçın 60 dakikasını 10 kişi oynadık. 90+5'te golü yedik.
Ligin ilk yarısında Fenerbahçe mağlubiyeti.
Ha evet. Twitter soruları bunlar. Evet.
Hocam Fenerbahçe
Evet. Evet, penaltıyı ben kaçırdım. Bilerek kaçırdım. O yüzden Fenerbahçe'ye karşı kazanamadık. Evet.
tekrardan sosyal medyada bu gündem oldu ama bunun hakkında ne demek istersiniz?
Evet.
Kendinizi açıklamak açısından.
Bence daha yaratıcı olmalısınız.
Polemik yaratacak sorulara geçelim. Buyurun, siz de devam edin.
Daha sosyal medyayı takip etmeden insanlara şirin gözükmek için buraya çıkan teknik adamları, özellikle bu kadar uğraşan, bu kadar mücadele eden, tırnaklarıyla kazıyarak gelmiş bir teknik adamı bu kadar mağdur edecek, zor durumda bırakacak bir soru sormanızı açıkçası esefle kınıyorum. Biraz daha yaratıcı olmanız lazım. Biraz daha bu işe kafa yormanız lazım. Herkesi söylemiyorum tabii ki, sözüm meclisten dışarı, ama sosyal medya sorularıyla lütfen buradaki insanları zan altında bırakmayın yani. Çok çok ayıp ediyorsunuz. Bizim kazandığımız penaltı pozisyonuna baktığımız zaman Livakovic kalede olsa yine anlayacağım pozisyonu. Anlamaya çalışacağım mantığını ama bir önceki hafta içinde oynanan Avrupa Ligi yarı finalinde Atletico Bilbao Manchester United maçında Manchester lehine verilen ve kırmızı kartla değerlendirilen pozisyonla ne farkı var pozisyon? Biri bana bunu anlatabilir mi? İnanılmaz bir standart farkı yaşıyoruz. Anlamıyorum. Yani bir de işin enteresan olanı VAR'da Avrupalı hakemlerin olması. Türk hakemi de yok. Avrupalı hakem var VAR'da. Ama maalesef kırmızı kart için çağırmadı. Benim bildiğim topla oynama niyeti olduğunda iki kere cezalandırmamak bir takımı ve bir oyuncuyu, sarı kart vermek, ama bunda topla oynama niyeti yok. Tamamen boş kaleye topu içeri atacak oyuncumuzu bilerek çekerek durdurma niyeti var. Bana göre %100 kırmızı kart olması gerekiyordu. Talisca'nın harika Melissa Vargas misali plasesi eliyle sarı kartla değerlendirilmedi. İkinci sarı kartla. Diego Carlos'un Piontek'e yapmış olduğu faul. Anlıyorum, avantaja bıraktı hakem. Sonrasında oyuncumuz topa tam sahip olmadan top Livakovic'e gitti. Adı üstünde avantaja sahip olma. Başakşehir takımı bundan ne avantaj elde etti? Geçen hafta Kasımpaşa Trabzon maçında Aytaç'ın attığı golden önce örnek bir avantaj kuralı uygulandı. Aytaç golü attı. Onun dönüşünde, yani santra yapılmadan Sikan sarı kart gördü aynı pozisyonda. Yani standart bunun neresinde? Veya neye göre standart? Anlamak mümkün değil.